Asrın felaketinin ardından yapı güvenliği ve deprem izolatörleri bir kez daha gündeme geldi. Şehir hastanesi, köprü, veri merkezi gibi yüksek öncelikli yapılarda uygulanan deprem izolatörleri Türkiye'de ilk kez Başakşehir'deki bir konut projesinde kullanıldı. Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu tamamlanan projenin tanıtımında konuştu.
Artık izolatörlü konut projelerinde eksik kalan yönler de tamamlanmış oldu.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki iki depremin ardından Türkiye tek yürek oldu. Asrın felaketi güvenli yapı stokunun önemini bir kez daha gözler önüne serdi.
İzolatörlü bina buna konfor katan sistemlerdir. Mevcut deprem içerisinde yaşadığınız sallantıyı hissetmezsiniz.
Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, Türkiye'nin deprem izolatörlü ilk konut projesine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Mavera Comfort e, projemiz Türkiye'nin deprem izolatörlü ilk konut projesi. Bu izolatörlü konut projesi yedi yüz dokuz konuttan yüz yirmi yedi iş yerinden oluşuyor. Neticesinde tamamlandı. Bu aşama içerisinde gerek Japonya'dan müteahhit firmalar ve bakanlık yetkilileri, gerek yurt dışından e, birçok kişi buraya ziyarete geldi. Ülke içerisinde birçok müteahhit firma ve vatandaşlarımız ziyarete geliyor. E, Bu bizim için çok güzel bir şey. Böyle bir algın olması çok güzel bir şey. Yeni projelerimiz var. Başlayacağız yine izolatörlü konut projelerimiz. Ben buradan çağrıda da bulunmak istiyorum. Bu konuda biz öncülük ettik. Eğer bu konuyla ilgilenen firmalar, kişiler varsa biz her türlü teknik destek verebiliriz, yardımcı olabiliriz.
Başkan Kartoğlu, deprem izolatörünün konutlara güvenli oturum ve aynı zamanda konfor katacağına dikkat çekti.
Deprem izolatörü konuta bir konfor katar. Asıl burada deprem yönetmeliğine uygun gerekli mühendislik hizmetleri almış ve denetimleri tam olarak yapılmış konutlar üretmemiz lazım. Riskli binaları ortadan kaldırmamız lazım. Bu bina ile ilgili olan süreçlerimiz tamamlandı. Bundan sonraki aşamada da yeni binalarda inşallah denemeleri yapılacak.